Merhaba usta kasaplar, ben Orçun Yaman. Bugün kasap köfte yapıyoruz. Kasap köfte için bir kiloluk harcımızın içerisinde altı yüz gram dana kaburga, iki yüz gram dana kol, yüz gram kuzu kol, yüz gram da gömlek yağı koyacağız. Toplamda bir kiloya eşdeğer olacak. İçerisine elli gram kurutulmuş ekmek içi koyacağız. Şimdi kıymamızı çekeceğiz. bir kilogramın içerisinde on iki gram tuz koyuyoruz. Kimyon bir kiloda altı gram, karabiber de dört gram. Soğanı soğuk suyun içerisinde bir gün bekletmeniz gerekiyor. Acılığı ve asidi kaybetmiş oluyorsunuz. Etlerin ortak bir araya gelmesiyle e, renk olarak da eşit miktarda her yerine aynı tonda aynı harcı e, elde etmiş olduk. İkinci tur kıymayı çekmek için bir gece dolapta bekletiyorsunuz, dinleniyor. Ekmeğiyle birlikte fermente oluyor. E, ertesi günde tekrardan makinede ikinci turunu çekip şimdi göstereceğim gibi. Benim tercihim ellişer gramlık köfteler haline getirmek. İlk önce yuvarlak haline getirip daha sonra basacağız. elli gramlık köfte biraz daha basım şeklinden dolayı sulu ve pembe kalır içi piştiği zaman. Biraz daha bunları küçültebilirsiniz ama kasap köftenin orijinali adetinde elli gram. Köfteyi basarken elinizde iyice yuvarlak top haline getirirseniz eğer köfteyi pişirdiğinizde sağdan soldan herhangi bir yerden patlamamış olur. Sevgili usta kasaplar, Ramazan ayı boyunca tezgahlarınızda çıkartabileceğiniz kasap köfte ürünümüzü yaptık bugün. Sizler de tezgahlarınızda iki yüzer gramlık porsiyonlarla kişi başı sunabilirsiniz. Bu güzel tarifler için de Şenpiliç Usta Kasap YouTube kanalı ve Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. İyi Ramazanlar diliyorum.